Ya bu ülkede. Evet abi.
Öyle bir kitle var ki şu araçları gördükleri halde hala diyorlar ki ya bundan beş tane üretmişler, her yerde onları sergiliyorlar. Gaz geliyor, Karadeniz'de gaz çıktı.
Ya ya şimdi
on bin kişi çalışmış orada, on bin kişi üç senedir çalışıyor. Hala yani tanıdıklarımızdan olduğu için söylüyorum. Hala diyor ki o gaz keşfedilen gaz değil. E peki diyorum on bin kişi üç senedir orada niye çalışıyor ya? Diyorlar ki göz boyamak için, hani gaz çıkmış intibanı vermek için. Ya bunlar artık klinik vaka olmuş. Yani adamlar seçmen kitlelerini e, siyasi konularda klinik vaka haline getirdiler. Hasta yaptılar, ruh hastası yaptılar. Gözlerinin gördüğü şeye yok diyorlar, beş tane ürettiler, onu işte e, her yerde sergiliyorlar.
Bunlar ibretlik kardeşim. Onlar ibretlik yani. Bunlara insan demek zaten bunlar, bunlar ibretlik yaratılmış.
Ya inanan ya bu, bunları bir de yakın arkadaş çevremizde, akraba çevremizde bile söylüyorlar.
Bunlara bunlara kelime söylenmez.
Yani öbür tarafta adam Kandil çıkıyor. Yani H D P kim? Kandil'in uzantısı değil mi? H D P milletvekillerini kim belirliyor? Kandil belirliyor. Veriyor listeyi. Siz diyor bunları aday yapacaksınız. Kandil'in emrinde bir yapı H D P sonuçta. Şimdi Kılıçdaroğlu gidiyor, o H D P ile anlaşıyor. Yani gidip seçmenine ben senden oy istiyorum demiyor. Diyor ki biz sizinle anlaşıyoruz çünkü o da zaten Amerika'nın emrinde taşeron. H D P dediğiniz yapı. Seçmenini söylemiyorum ama o yapı Amerika'nın emrinde olan bir taşeron yapı. Onlarla önceden gizli gizli yaptığını şimdi alenen yapmaya başladı. Ka- Kandil'deki bütün teröristler, o baronlar buna destek açıklaması yapıyor. Bu zamana kadar hiç sesini çıkartmadı. Yani demedi ki ya siz kimsiniz kardeşim ya? Ben sizi parça parça edeceğim, parça pinçik edeceğim demedi. Ne zaman ki bu açıklamalardan bırak tarafsız seçmenleri, kendi artık kemik diyebileceğimiz seçmen kitlesi de rahatsız olup vereceği oyu sorgulamaya başlayınca akıllara ziyan bir açıklama yaptı. Dedi ki o açıklamaları dedi, Kandil'in destek açıklamalarını, bana olan destek açıklamalarını Cumhur İttifakı yaptırıyor. Ya adam resmen kendi seçmenini, bizi gerizekalı yerine koyuyor. Ya bu Kandil'i MİT, ordumuz bulduğu yerde imha etmiyor mu? Bu adamlar can simidi olarak Kılıçdaroğlu'nu görmüyor mu? on dört Mayıs'ı görmüyor mu? Buna, bunu niçin istiyorlar? Aman yani on dört Mayıs'ta Kılıçdaroğlu gelsin, operasyonlar dursun, İHA'lar SİHA'lar üretilmesin, kendi helikopterimiz olmasın.
Kuzeyde o Suriye'deki, Irak'taki içi girdiğimiz yerlerden geriye çekilelim. Orada bir P K K devleti kurulsun. Özellik ver, özellik verilsin buradaki Güneydoğu'daki belediyelere. Onlar özelliğini ilan etsin. O Suriye'deki, Irak'taki kantonlarla birleşsinler. Bizden toprak parçalasınlar, alsınlar. Bunu istiyorlar. Buna rağmen hala aklımızla alay ediyor ya. Diyor ki Kandil'in açıklamaları, destek açıklamalarını Cumhur İttifakı yaptırıyor. Ya
Bu millet aptal mı sanıyor o kadar?
kendi seçmenini inandırıyor ama.
Ya o inandırdığı insanlara bir baksana.
Maalesef. Ama onlar da şimdi, onlar da artık başladılar, başladılar sorgulamaya.
Onlar da onun kafasında
Ya bu adam ne yapıyor kardeşim? Bu adam intikam alıyor.